Been given 24 hours to tie up loose ends, to make amends. 'Cause I said.
Bi'Soluk Kafe olarak farklı bir girişimcilik örneği düzenliyorsunuz. Bu sosyal sorumluluk alanında oluyor. Biraz açıklar mısınız bize Bi'Soluk Kafe olarak neler yapıyorsunuz?
Bi'Soluk Kafe'nin temel amacı öğrenciler evde yaptığı ev yapım mamulleri getiriyor. Çay saati mamulleri. Burada da gördüğünüz gibi kek, börek, çörek, işte kurabiyeleri. Evde yapıp getirdikleri mamulleri satıp buradan elde ettiğimiz gelirlerle de Anadolu'daki ihtiyaç sahibi köy okullarına ve oradaki okuyan öğrencilere belli hediyelerde bulunuyoruz. Daha doğrusu yardım da demek istemiyoruz bunlara. Çocukların kişisel ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Hani giyecekti, kıyafet, ayakkabı, kırtasiye malzemesi.
Gördüğümüz bu güzel yiyeceklerin kaynağı nereden geliyor?
Öğrenciler kendisi yapıyor evlerinde, kendileri yapıyorlar. Sabahları herkesin burada bir çizelgemiz var. Belli saatlerde, herkesin belli günlerde ürün getirme saatleri var, günleri var. Onlar da o saatte buraya getirip, hatta kafe kapalıysa, biz dersteysek o arkadaş gelip kafeyi açıyor, buraya ürünlerini koyuyor. Biz de satışını gerçekleştiriyoruz.
Aralık ayında Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve Amerikan Kültür Vakfı'nın ortak olarak düzenlediği yarışmada birincilik ödülü aldı kafemiz. Bize sağladığınız emekler için bütün arkadaşlarım adına teşekkür ederim Enver Hocam.